Fatih Sultan Mehmet Han hayatı boyunca hem doğuya hem batıya hem Sırbistan'a hem de Macaristan'a pek çok seferler düzenledi. Ancak Mora Yarımadası'na yaptığı seferlere ayrı bir önem verdiğini görüyoruz. Buna sebep olan şey çok acı bir olaydır. Günün birinde bir adam Fatih Sultan Mehmet Han'la görüşmek istedi. Ee, padişaha söyleyeceği çok önemli şeyler varmış. Askerler ve vezirler bu adamı Fatih'in huzuruna aldılar. Gerçekten de söyleyeceği şeyler çok önemliydi. Bir grup Müslüman kadın Mora'daki kafirlerin eline esir düşmüş ve kafirler bu Müslüman kadınlara gerçekten çok kötülükler yapıyormuş. Fatih Sultan Mehmet Han'a Müslüman kadınların Moralı kafirler tarafından zulme uğradığını anlattı. Fatih'in içindeki din gayreti kabardı. Bu gencin anlattığı hadiselerden çok etkilendi. O din düşmanlarından intikam almak amacıyla İslam ordusunun toplanmasını emretti. Yanındaki vezirlere de çok sıkı tembihlerde bulundu. Bu konuda ihmal gö- göstermek en büyük günah sayılır dedi. İslam ordusu ilk olarak yol güvenliğini sağlamaya çalıştı. Çünkü askerin lojistik hatları çok önemlidir. Ee, ordu düzenli bir şekilde erzak ve mühimmat alamazsa savaşa daha fazla devam edemez. Özellikle yol üzerindeki stratejik geçitler çok önemlidir. Buralar düşman, e, düşmanlar tarafından ele geçirilirse ordu ulaşım konusunda çok büyük sıkıntılar yaşar. Ordunun sağlıklı bir şekilde savaşa devam edebilmesi için düzenli bir şekilde erzak ve mühimmat alması, yolların güvenli olması gerekir. Ayrıca ordugahın kurulacağı alan da güvenli bir yer olmalıdır. Yani bir baskın halinde ordugah e, iyi bir şekilde savunulabilmesi lazım. Mesela düzlük ve ovalık bir yere ordugah kurulduğu zaman burada pek bir savunma avantajı olmaz. Düşman rahatlıkla ordugahı basabilir. Ancak dağlık, tepelik ve engebeli arazilerin tepelerine, yüksek yerlere ordugah kurulursa düşman buralara kolay kolay saldıramaz. Saldırsa dahi çok ağır kayıplar vererek geri çekilir. Ağır bir yenilgi alır. Bundan dolayı ordugahın nereye kurulacağı da çok önemli. Komutanlar e, bunlarla meşgul oldular sefere başlamadan önce.